Ben kumbaramda uzun zamandır telefon almak için biriktiriyordum paramı. Daha sonra deprem bölgesinde bazı vatandaşlarımızın evleri yıkılmış, yani bazı insanlar birbirlerinden ayrılmış olduklarını duydum ve bu paramı bağışlamak istedim. Vazgeçtim. Yine biriktirebilirim ki ben o paramı.
Evet, e, sanırım depremin ikinci günü, deprem olduktan sonra ikinci günüydü. Sabah e, çıkarken evden kumbarasını uzattı ve deprem bölgesindeki e, vatandaşlarımız için bağışlamak istediğini söyledi. Ben de ona e, bunu sen telefon için biriktirdin kızım e, demiştim. Olsun baba, tekrardan telefon alabilirim. Oradaki insanların daha çok ihtiyacı var dedi. Duygulandım, gözlerimde doldu ve kucaklaştık. Bu şekilde bir bağış yapmak istediğini söyledi.
Elif Erva e, kızımız devamlı zaten bizimle irtibat halindeydi. Yaklaşık e, altı ay önce kadar kumbara istediğini söyledi. Kendisine verdik. Yaklaşık bir hafta önce ülkemizde yaşanan deprem felaketi e, neticesi dolayısıyla bu sabah e, derneğimize gelip kumbarayı teslim etmek istediğini söyledi. Duygulandık, e, mutlu olduk. Kendisini seviyoruz zaten. Kendisi küçük ama yüreği çok büyük bir kardeşimiz. Tüm kardeşlerimizden bu duyarlılığı bekliyoruz. Rabbim bir daha böyle bir afetlerle bizleri imtihan etmesin.
Ben uzun zamandır bir telefon almak için biriktirdiğim paramı deprem bölgesinde olan vatandaşlarımıza bağışlamak istiyorum.
Kendisi küçük ama kalbi büyük Erva kardeşimize Sinop İ H H olarak teşekkür ediyoruz.